Yağmur yağıyor. Sekreter. Yağmurlara gelmezsin çünkü yangında bunu demek diye. Ben de beni ballerina cappuccina. Mi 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 mi. Bunu öldürmek çok kolay lan. Nasıl kolay oğlum bize ne lan? Evet kardeşlerim, nasılsınız, iyi misiniz? Bunu bir evet dememiz lazım. Bir saniye. Abi. Aa! Ne oluyor lan? Lan Rabbim! Bunlar kim, niye bana bakıyor? Kaç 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 oğlum kaç. Sıçtık. Ne yapıyorsunuz değil? Dur hele. Lan sen bir bitmiyorsunuz he. Lan sen sıçmadınız lan siz. Allah abi. Sıçtınız. Evet sıçtık biz. Lan ya. Lan sen de kimsin var ya. Seni ben anladım sikayım. Gel lan.
Eşeği eşek. Ne yapıyorlar ki?
Lan beni bir ağzını. Yeter. Yeter.
Yeter bu mesele.
Anne, baba.
Aha! Böyle duran gibi ölersin işte.
Kanların topu patladı. Oğlum. Sıçtık lan, kaç kaç kaç. Oğlum bakayım öldürürsen. Sıçtık. Kuzum. Oğlum bakayım öldürdü. Sizin ben vuruyor. Boom. Allah. Allah belanı vermesin seni. Ne? Ben beni niye sordum?
Ne yapayım?
Allah! Seni ben vuruyorum. Lan beni. Anam. Lan. Lan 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 lan. Açın lan. Uzak olacağım.
Bir daha benim çocuklarımı öldürmeyeceksin. Selamet.
Sana mı ekmek?